Hayatta olsaydı arardı beni. Mutlaka arar söylerdi. Seviyorduk birbirimizi.
Şimdilik daha fazla vaktinizi almayayım. Tekrar görüşeceğiz. Ha bu arada
Selam.
Ha Yusuf Bey misafirimiz Almanya'dan. Komiser Bey bir soruşturmayla ilgili gelmiş.
Ha öyle mi?
bize yardımcı olacak bir bilgiye ulaşırsanız ya da aklınıza bir şey gelirse lütfen arayın. Siz de Zeynep Hanım. Siz de buyurun Yusuf Bey.
Hı, tamam.
Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.
Güle güle.
Allah kahretsin.
Sen ne zaman geldin?
Az önce.
Salak herif.
Halil'in yaşadığını biliyorlar.
Hem, duydum.
Bu hiç iyi olmadı. Hiç.
Halil'e haber vermemiz lazım.
Ben aradım. Tehlike tamamen geçmeden dönmeyecekler. Arayacaklar sizi.
İyi. Şimdi ne yapacağız onu düşünelim.
Hastaneye döneceğim ben ya. Çantaları almaya geldim işte. İçindekiler lazımmış.
Çok korktum. Ne yapacağız şimdi?
Onu bilemiyorum. Ama bu komiser başımızı ağrıtacağa benziyor.
Çıkıyorum. Akşam gelirim. Çocuklara dikkat edin ne olur.
Merak etme.
Menekşe size emanet.
Tamam.
Hı.
Kadir abim konuşmuştur. O söylemiştir polise seni.
Ya gerçek kadın bilmiyor ki.
Yakalanırsam ben ne yaparım Halil?
Yusuf abi. Alo.
Alo Halil. Çıktım ben dışarı, geliyorum. Neredesiniz? Bulurum bulurum. Bekleyin beni orada. Bir yere ayrılmayın.
Tamam abi.
Kim ararsa arasın. E, açma telefonu. Mithat'la Zeynep'e cevap verme.
Abi neden?
Sana o kadar söylüyorum. Açma sakın.
Ya Yusuf abi bir şey mi oldu?
Gelince anlatacağım. Şimdi kapat.
Ne olmuş?
Bilmiyorum, telefonları açma dedi. Çok telaşlıydı.
Menekşe hadi bir yerlerde oturalım. Mithat.
Açma.
Ama kapattı.
Konuşamayacağı bir yerdedir belki.
E demin meşguldü.
Çağrı'yı görünce arar.
Üf. Bak Zeynep, çok dikkatli olman lazım. Bu komiser seninle konuşmak isterse haberim olsun. Yanlış bir şey söylersen Halil yanar.
Çok sıkıldım artık bu işten. Yoruldum, bünyem kaldırmıyor.
Lütfen paniğe kapılma, sakin ol, tamam mı? Halil için dik dur lütfen.
Başım ağrıyor, ilaç almaya gidiyorum ben.
Alo, işler karıştı.
Polis geldi dediler.
Halil'in yaşadığını biliyorlar.
Blöf olabilir mi?
Ya blöf ya da değil ne fark eder? Bir şey buldular, iz sürüyorlar. Artık çok dikkatli olmamız lazım. Açık vermeyelim.
Tamam.
Kimdi arayan? Halil mi?
Yok sekreterim.
Ya bir daha arasana, geriliyorum artık.
Şimdi de aç! Nerede bu çocuk? Ne yapıyor ya?
Peşime adam takıp sizi bulmasınlar diye hastaneye gidiyorum dedim. Buluşacağımızı söylemedim. Eve döneceksiniz sanıyorlar. O eve dönme Halil.
Abi polis peşimdeyse sokaklarda olmak daha tehlikeli benim için.
Mithat'la Zeynep polisten daha tehlikeli senin için. Kadirlere Menekşe'nin yerini Zeynep söylemiş.
Ne?
Hı hı.
Olamaz.
Mustafa söyledi. Bir kadın arayıp adresi vermiş. Gelin alın Menekşe burada demiş. Tam da bizim Cana için çıktığımız zaman. Menekşe ile ikisi evde yalnız kaldıklarında. Biz de takip edildik zannediyorduk. Onun sayesinde bulmuşlar evi.
Menekşe. Yalandır. Gerçekten Zeynep yapmaz bunu. Yapamaz.
Zeynep bence her şeyi yapabilir. Sen onun bana neler söylediğini bilmiyorsun.
Ne söyledi sana?
Kıskançlık yapıyorsun diyeceksin diye sana anlatmadım. Siz daha bir şeye başlamadınız dedi. Macera yaşıyorsunuz, bitecek dedi. Sen Halil'i tanımıyorsun. Biz çocukluktan beri birbirimizi seviyorduk ama bitti. Sizinki de bitecek dedi. Zeynep hala sana aşık Halil.
Menekşe'nin ölmesini isteyecek kadar aşık.
Telefonlarını nereden bulmuş peki?
Menekşe Hanım aramış önce.
Canay'ı bıraksınlar diye.
Zeynep'in telefonundan mı aradın?
Ama numarayı gizledim.
Sonra silmedin tabii, o da bastı aradı tekrar.
Menekşe niye böyle bir şey yaptın?
Abimle konuşursam belki, belki razı ederim dedim.
Yok, Zeynep'in böyle bir şey yaptığına inanmıyorum.
Ama yapmış. O kadın çok tehlikeli.
Bence de.
Abim nasıl?
Hala yoğun bakımda.
Hayati tehlikesi var mı?
Bilmiyorum, bekliyoruz.
Zeynep benim ölmemi istedi. Ama olan abime oldu.